Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, telefonda video dosya boyutu küçültme nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Bazı videolarımızda misal e, dosya boyutu çok yüksek çıkabilir. Bu da e, bazı işlemleri yapmamızda sorunlar oluşturabiliyor. E, bu videomuzda da e, dosya boyutunu basit bir şekilde telefonunuzda uygulamasız nasıl küçültürsünüz onu anlatalım. Şimdi öncelikle bakın karşımızda bir tane videomuz var. E, hemen üzerine tıklıyorum. Yaklaşık on beş saniyelik bir video üzerinden örnek veriyorum sizlere. Şimdi bakın videomuza tıkladık. Hemen şu şekilde altta menüler çıktı. E, menülerden şu ikinci seçenek olan makas gibi olan seçeneğe tıklıyorum. Şimdi tıkladım arkadaşlar. Şu şekilde bir sayfa karşımıza geldi. Bakın videomuz burada <clears throat> pardon on üç e, saniyelik bir video. Hemen buraya geldiğimizde bakın yukarıda en üstte ortada kalite diye bir bölme var. Bu kalite yazan yere tıklıyorum. Şimdi buraya tıkladığımızda bakın burada arkadaşlar hemen tahmini boyut yirmi altı megabayt diye yazıyor. Bizim bu videomuz şu an yirmi altı megabayt olarak e, e, eğer telefonumuzda tutarsak yirmi altı megabaytlık bir e, video. Burada biz misal bakın yukarıda çözünürlülük var arkadaşlar. bin seksen p bizimki. yedi yüz yirmi p yaptığımızda bakın gördüğünüz gibi tahmini boyut on sekize düştü. dört yüz p yaptığımızda tahmini boyut sekiz e, megabayta kadar düştüğünü görebiliyorsunuz. Bunun dışında bakın burada yine bin sekiz p yapalım. Bakın altta bit hızı var. Otomatik, yüksek, orta ve düşük diye. Biz burada otomatik olarak ayarladığımız için uygun bir e, megabayta ayarlamışlar. Yüksek yaparsak bakın burada seksen bir megabayta yükseltebiliyorsunuz. Tekrar orta yaparsanız yirmi yedi, düşük yaparsanız da en düşük sekiz megabayta kadar e, düşürebiliyorsunuz. Tabii çözünürlüğü de bin seksen yaptığımızda yine baktığınızda e, sekiz megabayt gibi bir orana, yani minimum sekiz megabayta kadar bu videoyu düşürebiliyoruz. Siz de bu şekilde e, dosya boyutunuzu küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınıza takılan başka bir soru varsa yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Tabii bu işlemi yaptığınızda video kalitesinde bozulmalar da olabiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.